Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle dans eden mısır deneyi yapacağız.
Evet, Fatih şu an malzemelerini eline aldı. Sabırsızlıkla bekliyor. Haydi bakalım çocuklar, yapalım.
Kutumuzun içine sodayı döküyoruz.
Haydi dökelim bakalım. Sodamızı kavanozumuzun içine döküyoruz. Ne atalım bakalım. Atın bakalım mısırları çocuklar. Atabilirsiniz fazla fazla. Evet, bakın mısırlarımız nasıl dans ediyor, görüyor musunuz? İnanmıyorum.
İnanmıyorum.
Aa, bunlar dans ediyorlar ya. Bildiğin hareketli mısır bunlar.
Evet. Anne, bunlar ilginç bir şey.
İlginç bir şey, evet.
Şöyle parlayan ışıklar parlıyor böyle içinde.
Sanki virüs gibi dolaşıyor.
kalıyorlar.
Virüs.